Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir not alma uygulaması konuşacağız. Not alma uygulaması dedim ama birçok fonksiyonu da var. Mesela hesaplarınızı da not alabiliyorsunuz, alarm kurabiliyorsunuz ya da belli görevler ekleyebiliyorsunuz. Bunları sıralayabiliyorsunuz. Hepsinden bahsedeceğim ama önce şundan bahsedeyim. Uygulamayı güzel yapanlardan bir tanesi yerli olması. İkincisi de bunu yapanların bizim izleyicimiz olması. Geliştirici arkadaşımız bana ulaştı ve uygulamadan bahsetti. Hatta babasıyla birlikte geliştiriyorlarmış. Babası da elli sekiz yaşında, Allah uzun ömür versin. Böyle emekli olup kenara çekilmek yerine bu tarz işlerle uğraşmış. Benim çok hoşuma gitti. Dedim bir yükleyeyim uygulamayı, bir bakayım hani nasıldır, iyi midir, kötü müdür, eksileri artıları nedir, hani kullanılabilir mi? Bunlara bir bakalım. Eğer dedim eli ayağı düzgünse tabii ki bahsederim. Destek olmaktan da dedim onur duyarım. Uygulamayı telefonuma yükledim. Bir süre kullandım. Bayağı hoşuma gitti. Kullanmaya da devam edeceğim. Normalde bu tarz uygulamaları denerim, silerim. Ama bu uygulama bayağı hoşuma gitti. Telefonda tutacağım. Hani siz de gördüğünüz zaman hoşunuza gideceğine eminim. Aslına bakarsanız ben arkadaşa zamanım yok da diyebilirdim. Hani bu tarz uygulamalar çok izlenmiyor, video çekmeye değmez de diyebilirdim. Sizler de belki diyebilirsiniz ki ya bir sürü uygulama var, bunu da yüklemeye değmez diyebilirsiniz. Ama ben size şunu söyleyeyim. Birçok insana, birçok markaya destek veriyorsunuz. Yerli diyorsunuz ya da işte kaliteli bir marka diyorsunuz. En azından bu da bir izleyicimizdir. Bizim aileden birisidir. Bu uygulamayı da bir yükleyin, deneyin derim. İsterseniz şimdi uygulamamızı konuşmaya başlayalım. Uygulama çok fonksiyonlu bir uygulama arkadaşlar. Mesela takviminizi oluşturabiliyorsunuz. Takvim fonksiyonunu kullanabiliyorsunuz. Günlere ya da belli zamanlara, zaman aralıklarına notlar alabiliyorsunuz. Bu notları sıralayabiliyorsunuz. Alarmlar kurabiliyorsunuz. Bunların hepsini dediğim gibi bir araya da getirebiliyorsunuz, ayırabiliyorsunuz. Bunların hepsini yaparken de çok kolay bir kullanım yaratmışlar. Açıkçası biraz da kendileri hani biz olsak ne isterdik kafasıyla gittikleri için kullanıcıya daha güzel bir arayüz sunmuşlar. Genelde bunu geliştiren insanlar biraz fazla gelişmiş düşünüyorlar. O zaman da bazı işler karmaşıklaşıyor. Bunlar daha basit düşünmüşler. Ben devam edeyim. Mesela aldığınız notlar için şifreler koyabiliyorsunuz. Bunları da yüz yirmi sekiz bit şifreleme ile koruyor. Biraz bahsettim. Notları tarihlere göre görebiliyorsunuz veya tarihlere göre sıralayabiliyorsunuz. Tabii ki bu durumları kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz notları farklı tarihlere de atayabiliyorsunuz. Yani tarihlerini değiştirebiliyorsunuz. Tamamlanacak görevler yapabiliyorsunuz. Atıyorum işte market listesi oluşturdunuz. Ya da dediniz ki bugün şunları şunları yapacağım. Ya da işte saat şunda şu hapımı alacağım. Saat bunda şu arkadaşla toplantım var vesaire gibi böyle şeyleri yapabiliyorsunuz. Yani böyle bir program oluşturabiliyorsunuz. Bu işlevleri ana ekrandan kontrol etmek için widget desteği de bulunuyor. Bu da çok kullanışlı oluyor. Bunu ana ekrana atabiliyorsunuz ya da farklı bir ekrana atabiliyorsunuz. Oradan kolaylıkla kullanabiliyorsunuz. Benim çok sevdiğim bir özelliği daha var. Ondan özellikle bahsetmek istiyorum. Hesap makinesi notu diye isimlendirmiş onlar. Çok güzel bir fonksiyon. Mesela şöyle bir şey de kullanabiliyorsunuz. Örnek vererek anlatırsam daha iyi olur. Ekrana detaylar da gelecek ama biraz örnek vereyim. Atıyorum bir alışverişe çıkacaksınız. Belli yerlerden fiyat alacaksınız. Birçok yerde bu kullanılabilir ama ben şimdi bu örnek üzerinden gideceğim. Mesela Teknosa'ya gittik. Şimdi işimiz teknoloji, oradan bakalım. İşte şu, şu malzemeyi alacağım. Şu kadar para tuttu. Hemen oraya not alıyorsunuz. Atıyorum televizyon beş bin lira, ses sistemi bin lira, atıyorum işte M P üç çalar bin lira vesaire yazdınız. Sonra gittiniz aynısını MediaMarkt'tan da yaptınız. İşte internetten fiyatlara baktınız. Ufak dükkanlara gittiniz. Hepsini notlar halinde listeliyorsunuz. En sonunda Bu nottan genel olarak göz atıyorsunuz. Ya şuradan şu fiyatı almıştım, şuradan şöyleydi filan diye direkt kararınızı verebiliyorsunuz. Bunu sadece böyle alışveriş için düşünmeyin. Ben sadece bir örnek olsun diye söyledim. Birçok alanda bunu kullanabilirsiniz. Gidin marketteki alışverişlerinizi listeleyin, farklı şeyleri yazın. Her türlü notunuzu hem sayısal olarak alabiliyorsunuz hem de bu sayıların yanına not alabiliyorsunuz. İşte atıyorum diyorum ya, televizyon beş bin lira, işte müzik sistemi bin lira filan gibi böyle notlar da alabiliyorsunuz. Bilenleriniz vardır. Google'ın Lens uygulaması var. Bunun yardımıyla taramalar yapabiliyorsunuz. İşte çeviri filan yapıyor. Buna da tek tuşla ulaşabiliyorsunuz. Yani uygulamanın içinden tek dokunmayla bu Lens uygulamasına ulaşabiliyorsunuz. Bir diğer benim çok hoşuma giden özellik de linkleri ve sayfaları not edebiliyorsunuz. Nedir bu? Atıyorum bir web sitesine girdiniz, bir makale buldunuz. Dediniz ki ya ben bunu sonra okuyayım. Bunu hemen bu uygulamaya paylaşıyorsunuz. Yani paylaş seçeneğini kullanıp uygulamayı seçiyorsunuz. Direkt olarak oraya kaydediyor. Ya da benim videomu izliyorsunuz. Video yarım kaldı ya da başlayamadınız, zaman olmadı. Ya da herhangi başka bir öneri videosu geldi. Ya şunu da sonra izleyeyim dediniz. Hemen onu da paylaş diyorsunuz. Uygulamayı seçiyorsunuz. Oraya direkt kaydediliyor. Sonra girip oradan kaldığınız şeyleri izleyebiliyorsunuz. Uygulama üzerinden kopyalamanıza falan da gerek yok. Uygulama üzerinden basıyorsunuz. Uygulamadan direkt olarak size atıp orada çalıştırıyor. Yani YouTube linkim var. Basıyorsunuz, YouTube üzerinden çalışıp size gösterimi yapıyor. Biraz bahsettim. Bütün notlarınıza alarm kurabiliyorsunuz. Günlük işlevler yapabiliyorsunuz. İşte şu saatte şunu yapacağım, bu saatte bunu yapacağım. Onlara alarmlar veriyorsunuz. Alarmlar tamamlandığı zaman isterseniz kapatabiliyorsunuz, isterseniz yenileyebiliyorsunuz. Tüm notlar arasında arama yapabiliyorsunuz. Bu aramalar şifreli notlar da dahil, hepsi içinde geçerli. Hepsinin arasında arama yapabiliyorsunuz. İsterseniz uygulamanın yedeğini alabiliyorsunuz. Yani notlar tuttunuz, bunların silinmesini istemiyorsunuz. Yedeğini alabiliyorsunuz ya da başka bir cihaza taşıyacaksınız. Bu yedeği taşıyıp orada kullanabiliyorsunuz. Uygulamanın bir diğer güzelliği de şu arkadaşlar, yardım notları var. Her şeyde yardım notu size bütün şeyi anlatıyor. İşte şöyle şöyle yapmanız lazım ya da bu fonksiyon şu işlere yarıyor diye. Siz isterseniz bunları tek tek de kapatabiliyorsunuz. Yani şu notu bana gösterme diyorsunuz ya da notların tamamını kapatabiliyorsunuz. Yani bu size uyarı notlarından bahsediyorum. Bu yardım mesajlarını komple de kapatabiliyorsunuz. Tek tek de bunu bana gösterme diyebiliyorsunuz. Bu da güzel olmuş. Hem size uygulamayı öğretiyor hem de işlerinizi kolaylaştırıyor. Uygulama normalde ücretsiz. Tabii ki reklamlar çıkıyor. Bu reklamları da dokuz doksan dokuza yani on T L diyebilirsiniz. Bu ücrete kapatabiliyorsunuz. Tek seferlik bir ödeme alıyor. Bundan sonra sizden herhangi bir ücret talep etmiyor. Atıyorum ileride bir güncelleme geldi, bir yama geldi ya da uygulamanın işte arayüzü falan komple değişti diyelim. Artık sizden bir ücret alınmıyor. Direkt olarak devam ediyorsunuz. Uygulamadan bahsederken de kısa yol panelini atlamayalım. Şöyle direkt göstereyim size. Uygulamayı açıyorsunuz. Şurada mesela sarı bir bölüm var, görüyorsunuz. Buna dokunuyorsunuz. Bakın burada kategoriler açıldı. İsterseniz tüm notları görebiliyorsunuz. İsterseniz kategori oluşturabiliyorsunuz. Ya da bunları düzenleyebiliyorsunuz. Şöyle yerlerini de değiştirebiliyorsunuz. Ya da bunları silip ismini de değiştirebiliyorsunuz. Ben mesela bir tane test eklemişim. Bunu silelim. Direkt sil dediğimiz zaman böyle silebiliyoruz. Kategori ekle diyelim. Tekrar bir test ekleyelim.
Böyle ekleyebiliyorsunuz. İşte bu kaleme dokunuyorsunuz, ismini değiştiriyorsunuz. Mesela bunu Kaan yapalım. Bakın testin ismi Kaan oldu. Bu da size büyük kolaylık sağlıyor. Hemen kolayca her şeye ulaşabiliyorsunuz. Dışarı dokunuyorsunuz, kapanıyor. Tekrar üstüne dokunuyorsunuz, açılıyor. Çok böyle kaba da bir yapısı yok. Kullanışlı ve görünür bir yapısı olduğunu da söyleyebilirim. Belki merak edenler olabilir. İsterseniz notların fontlarını da değiştirebiliyorsunuz. Yani büyütüp küçültebiliyorsunuz. Bazı arkadaşlar işte göz konusunda sıkıntılı olabiliyorlar. Daha büyük fontları tercih edebiliyorlar. Bazı uygulamalarda bulunmuyor. Bu uygulamada bulabiliyorsunuz. Fontu değiştirebiliyorsunuz. Şu an fontları karakter olarak değil de boyut olarak değiştirebiliyorsunuz. İlerleyen zamanlarda belki başka yazı fontları gelebilir. Ben arkadaşla konuştum. Tema seçenekleri düşünüyorlar. Başka birçok yenilik düşünüyorlar. Ben şimdi onlara çok fazla bahsetmiyorum. Geldiği zaman hani konuşuruz onları da. İlla bir video yapıp geçmemize gerek yok. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi uygulama yeni gelişiyor. Gerçi arkadaşlar bayağı bir geliştirmiş, hani çok fazla yapacak bir şey de bırakmamışlar kendilerine. Ama şöyle bir durum var. Şimdi uygulama yeni geliştirildiği için ve geliştiriciye direkt ulaşma imkanınız da olduğu için uygulamaya kendinize göre fikirler verebiliyorsunuz. Yani arkadaşa ben şu özelliği isterdim, bu özelliği isterdim gibi fikirler verebiliyorsunuz. O da ona göre geliştirip uygulamayı daha güzel bir yere de getirebilir. Böyle bir avantajı da var. Şimdi birçok büyük firmanın da benzer not uygulamaları var ama onlara geri dönüş yaptığınız zaman size geliştirme anlamında çok fazla dönüş yapmıyorlar. Yani ben şu özelliği istiyorum dediğiniz zaman çok fazla onu ekleme taraftarı olmuyorlar. Onlar sistemlerinde devam ediyorlar. En azından bu küçük bir geliştirici, en azından bizden birisi biraz destek olmak, fikir vermek lazım. İlla hani şunu da yapmanıza gerek yok. Ben yükledim, satın alayım, destek oldum. Bunun dışında da destek verebilirsiniz. Bu bir destektir. Yani satın aldınız, yüklediniz, destektir. Satın almasanız da kullanmanız bir destektir. İşte şurada Google'da, yani Google Play Store'da yorum yapmanız da bir destektir. Arkadaşa bir feedback vermeniz, yani geri bildirim vermeniz de bir destektir. Aynı benim yaptığım iş gibi. Şimdi bana mesela bir eleştiri gelir, der ki abi mesela şu tarz bir ışık kullansan senin rengin, yani yüz rengin daha güzel görünür, izleyici daha hoşuna gider. Ya da şöyle bir mikrofon kullanabilirsin, şu konudan bahsedebilirsin. Bu dediğim gibi geri dönüşler beni geliştirir. Aynı şekilde bu arkadaşa da yaptığınız geri dönüşler bu arkadaşı geliştirir. Benim sizlere tavsiyem en azından bir kere olsun yükleyin. Bir hafta bir tutun telefonunuzda, bir bakın. Çok fazla yer kaplayan, telefonu kasan, arka planda böyle verilerinizi çalan bir yapısı yok. Ben her şeyini kontrol ettim. Hiçbir sıkıntısı yok. Yani sizi böyle bot yapan bir yapısı yok uygulamanın. Tüm aldığınız notlar kişiye özel, yani size özel, herhangi bir yere depolanmıyor. O konuda da rahat edebiliyorsunuz. Dediğim gibi en azından bir kere telefonunuza yükleyin, bir deneyin. Hem arkadaşa geri dönüşler yaparsınız hem de videoya yorum halinde geri dönüş yaparsınız. Birlikte konuşuruz. Şöyle olsa güzel olur, bu eksikliği var vesaire gibi destek olmuş oluruz. Evet arkadaşlar, benim şimdi uygulamayla ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Artık sizlerin geri dönüşlerini bekliyorum. Yorumlar kısmında konuşuruz. Şu beklentim var, şu özellik olsa iyi olur, şu kötü olmuş, şu iyi olmuş şeklinde geri dönüşler yapabilirsiniz. Uygulamanın linkini de hem açıklamalara hem de yorumlara ekleyeceğim. Oradan ulaşıp kolaylıkla yükleyebilirsiniz. Ayrıca kanalımıza abone olup videoları beğenirseniz de bana destek olmuş olursunuz. Maddi durumunuz iyiyse katıldan da destek olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.